Evet, değerli dinleyicilerimiz, değerli katılımcılar, Hidrojen Sohbetlerinin bugün <clears throat> dördüncüsüne devam edeceğiz. Dördüncüsü için aslında bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden bir konuğumuz vardı. Profesör Doktor Nejat Veziroğlu hocamızın eşi, aynı zamanda Uluslararası Hidrojen Birliği Başkan Yardımcısı. Bu sohbette Nejat hocamızı ve hidrojen enerjisini anlatacaktı. Özellikle Nejat hocamızın bu konuyla ilgili yaptıklarını bahsedecekti. Ama ancak enteresandır, konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bağlantı gerçekleştiremedik. Başka bir konu hemen alalım dedik. Aslında önümüzdeki hafta konuğumuzu alacaktık. Profesör Doktor Ibrahim Dincer hocamız. Ibrahim Dincer hocamız çok enteresan bir konuda bizimle sohbet edecekti önümüzdeki hafta. Sağ olsun hocamızı aradık. Dolayı hocam böylemiyor. Sizin önümüzdeki haftaki programınızı bir hafta öne çekme imkanı var mı? Sağ olsunlar bize kırmadılar. Programa devam edelim dediler. Konuğumuz Profesör Doktor Ibrahim Dincer hocamız ve konu, haftanın konusu hidrojen ve eğitimde yeni boyutlar. İlginç bir konu ve ilginç bir söyleşi olacak bu çerçevede. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler. Tabii biraz böyle hızlı gelişince biz de uyacağız artık bu programa. Elden geldiğince faydalı bir sohbet yapacağız umarım.
Hocam o zaman hemen konuya şöyle gireyim ben. Hidrojeni zaten konuştuk. 3-4 programdır hidrojeni konuşuyoruz. Bu hidrojen eğitim almaya değer mi? Buradan başlayalım belki.
Şimdi tabii aslında her şeyin ilk önce eğitimini almak gerekir. Yani olayın aslında niye? İşin ABC'si eğitim demek. Bunun için kesinlikle şöyle görmek gerekir. Hidrojen de eğitim verilmesi gereken önemli bir konu. Niye? Şimdi hidrojenin şöyle boyutlarına bakmak gerekir. Nedir mesela? Üretiminden tüketimine, onun yanında depolanmasından taşınma seçeneklerine, altyapı ve şöyle söyleyeyim, altyapı, güvenlik, aynı zamanda yönetmelikler, kodlar, bunun yanında işte protokoller filan derken aslında bütün bunlara bakıldığı zaman bu bir ekonomik sistem. Onun için mesela birçok baktığımız zaman stratejik planlarda bunu hidrojen ekonomisi olarak isimlendiriyorlar. Niye? Çünkü bu bir ekonomik dönüşüm. Şimdi bakıldığı zaman niçin olay bu boyuta geliyor? Artık niye hidrojen ekonomisi deniliyor? Çünkü artık karbonsuz seçeneklerin ön plana çıktığı ve burada da hidrojenin hem enerji taşıyıcısı olarak, hem yakıt olarak, hem de ham madde olarak önemli bir rol oynayacağı. Zaten biz hidrojen olarak konuştuğumuz yeşil hidrojen. Şimdi bu çeşitli renk kodları var. Aslında
O zaman hocam hemen şunu söyleyeyim size. Madem hidrojeni böyle renklendirdiler, biz yeşil hidrojen duyuyoruz, kahverengi hidrojen duyuyoruz, gri hidrojen duyuyoruz, mavi hidrojen. Hocam nedir bu yeşil, mavi, gri, kahverengi hidrojen?
ya şimdi tabii aslında şuna bakmak gerekiyor. Şimdi tabii bu şuna geliyor. Yani aslında yeşil hidrojenle kastedilen bir nevi temiz hidrojen. Yani karbon ayak izinin bakıldığı zaman nedir? Sıfır veya sıfıra yakın olduğu seçenekler. Bunun içinde ne ön plana çıkıyor? Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak suyun hidrojene ve oksijene ayrıştırılması işlemi. Ha bunun için nedir? Elektroliz yöntemleri var. Termokimyasal çevrimler var. Fotonik metotlar var. Bunun yanında yine diğer biyolojik metotlar da olabilir veya diğer kimyasal metotlar da. Günün sonunda bakıldığı zaman yani yenilenebilir enerji esaslı, sürdürülebilir bir kaynaktan olan, yani temiz bir kaynaktan olan enerji seçeneğini kullanarak hidrojenin elde edilmesi bunu yeşil yapıyor. Onun yanındakilere işte şimdi bazıları şöyle diyor, işte bunun yanında işte yeşil, işte gri, kahverengi işte veya açık kahverengi falan böyle değişik bir sürü renk kodlarına bana göre girmeye gerek yok. İnsanların kafasını karıştırmaya gerek yok. Burada olay şu. Bir, hidrojen nedir? Fosil kaynaklı yakıtlardan elde ediliyor. Şimdi burada bizim eğer fosil kaynaklı yakıtlardan hidrojen elde ediyorsak bu temiz hidrojen değil. O zaman biz baktığımız zaman ömür çevrim analizlerini tamam %15 ile %18 oranında bir azalma söz konusu. Eğer fosil kaynakları direkt kullanmazsak buradan hidrojene gider. Mesela özellikle bu doğal gazdan elde edilmesi steam methane reforming'le oradan gidersek bakıldığı zaman ne oluyor? Ha emisyonlarda azalma var ama günün sonunda bakıldığı zaman yine olay çözüm getirmemiş oluyor. Yani bir miktar azaltıyorsunuz. Dolayısıyla derde deva olmuyor. Bizim burada amacımız şu: derde deva olabilecek seçenekleri getirmek. Dolayısıyla bizim aslında odaklanmamız gereken burada yenilenebilir enerji Esaslı temiz hidrojen üretimi.
Hidrojen üretimi.
Bu da işte kod olarak yeşil hidrojene tekabül ediyor. Dolayısıyla bizim aslında konuşacağımız bu olmalı.
Evet.
Yani diğer fosil kaynaklı hidrojeni, yani fosil kaynaklardan hidrojen elde edip kullanmanın anlamı yok yani.
Evet. Peki o zaman hocam green hydrogen, yani yeşil hidrojen dediğimizde ve aynı zamanda da eğitim boyutlarını biz böyle bir birleştirelim.
Evet.
Ondan sonra bunu birleştirdiğimizde şimdi karşımızda iki tane konu çıkıyor. Bunlardan birisi şu: bir hidrojen üretimi artı bir de hidrojen üretimine katkı sağlayan yeşil kaynaklar. Yani sürdürülebilir kaynaklar. Bunun eğitimle ne ilgisi var hocam? Bunu da bir soralım.
Şimdi şöyle olacak. Aslında bakıldığı zaman bütün geriye dönersek şöyle söyleyeyim. Mesela bu Paris'teki iklim değişikliği konferansının yapıldığı süreçlerden bakalım. Aslında olay şuraya geldi. Yani genel itibariyle dünyada kabul gören iki yaklaşım var. Nedir bu? Bir, yenilenebilir enerji kaynakları. İki, karbonsuz seçenekler. Şimdi baktığımız zaman yenilenebilir enerji kaynakları bu işin olmazsa olmazı. O zaman ikinci seçenek ne? Bu işte karbonsuz seçenekler. Karbonsuz seçeneklerde neyimiz var? Bizim temel ihtiyacımız hidrojen ve hidrojenin türevleri. O zaman nereye geliyor? Demek ki biz aslında hidrojen ekonomisiyle kastettiğimiz sadece olayda insanların şunu görmesi gerekmiyor. Yani sadece tamam bir enerji taşıyıcısı hidrojen var. Hayır. Bugün baktığımız zaman mesela fosil kaynaklı yakıtlar sadece yakıt değil ki. Bütün kimya sektörü kullandığımız diyelim su şeylerinden, su şişelerinden veya işte diyelim o plastik şişelerden tutun bidonlara ve diğer bütün kimyasallara kadar nedir? Fosil kaynaklı. Ama biz şimdi ne yapacağız bunu o zaman? O zaman burada bizim hidrojene gelmemiz lazım. Hidrojeni ham madde olarak kullanıp birçok şeye, hatta işte karbon monoksit, karbondioksit vesaire bunları da tutarak, capture ederek, dolayısıyla buralardan birçok kimyasala ve yakıta geçme imkanı var. Dolayısıyla aslında hidrojen ekonomisiyle kastettiğimiz bu, bana göre eğitimin de gerektiği en önemli ayak bu. Hidrojen ekonomisiyle bugün kastedilen veya ülkelerin şöyle söyleyeyim, geçen hafta, yok bu hafta içindeydi, katıldığım Kanada'da bir şeylik vardı, katılmıştım.
Dolayısıyla orada da yine ne yapıyorlar? Eyalette bütün plan bunun üzerine dönüyor. Şimdi hidrojen ekonomisiyle yeni bir süreç başlıyor. Bu yeni süreçte herkesin nedir? Burada sadece bilgilen eğitimi şöyle görmemek gerekir. Yani temel eğitime bunu indirgeme şeklinde acaba yeterli olur mu? Hayır. Bunu bütün sosyal medyasından diğer bütün medya seçeneklerine, yazılı ve diğerlerine kadar insanları bilgilendirmek, bu da eğitimin bir parçası. Onun yanında bizim ne yapmamız gerekiyor? Artık ilkokuldan başlayarak üniversite programlarına kadar nedir? Hidrojen ekonomisiyle ilgili derslerin oluşturulup ve hayata geçirilmesi. Şimdi şöyle görülmemesi lazım. Ya işte ben hidrojen ekonomisinde işte iktisattayım. Acaba benim ne ilgim olacak? Ya hidrojen ekonomisini konuşuyorsak eğer buna dayalı bir ekonomi gelecekse artık iktisatçıların, finansçıların, bankaların ve diğer bütün kurum ve kuruluşların buna yönelik artık önceliklerini oluşturması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla bu eğitim gerektirmiyor mu? Gerektiriyor her boyutta. Nedir? Elinizde bir eleman. Çünkü her şeyin başı insan. Niye? Baktığımız zaman olaylarda kurumsal gelişimler, kurumlar nasıl gelişiyor? Kurumlar kendi kendine gelişmiyor. Kurumları da insan geliştiriyor. Dolayısıyla burada her şeyin başı insan. İnsan kaynağı. Zaten hatta geçen şeyde de söylemiştim. Nedir en önemli kaynak bir ülke için? Bana göre olmazsa olmazı en değerli kaynak insan kaynağı. Yani eğer elinizde sizin kıymetli bir insan kaynağı varsa yapamayacağınız şey yoktur. Dolayısıyla buradan başladığımız zaman o zaman ne olacak? Bunu eğitim ayağını kurmak gerekiyor. Ondan sonra kurumsal yapıları oluşturmak gerekecek. Kurumsal yapıları da oluşturup ekosistemi buna göre dönüştürmek. Bunun içerisinde nedir? Araştırma, inovasyon, ticarileştirme konseptinin hayata geçirilmesi gerekiyor. Bunun yanında özellikle teknolojik öncelikleri buna göre odaklamak gerekiyor. Araştırma öncelikleri, fon dağıtımını buna göre odaklamak gerekiyor. Ülkenin aynı zamanda kurumsal yapılarını da buna göre şekillendirip buna göre hareketlendirmek gerekiyor. Niye? Eğer bir ekonomik dönüşüm varsa bu noktada, o ekonomik dönüşümde hatırlarsın Adnan Hocam şeyi söylemiştim ben. Hidrojen çağına girdik 2020 yılı itibariyle.
Hocam onu biraz sonra daha detaylı açacağız, özellikle eğitim boyutunda da.
Dolayısıyla tamam.
Bir tane mesaj geldi bana hocam, WhatsApp'tan bir mesaj. Sadece biz mühendisler mi hidrojen eğitimi alacağız?
Diye bir mesaj gelmiş.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Sadece mühendisler değil, burada bakıldığı zaman olayın içerisinde sosyal bilimcinin olması gerekiyor. Olayın içerisinde iktisatçının, olayın içerisinde diyelim diğer tabii mimarlık ayağının, mühendislik ayağının ve diğer bütün bilim dallarının aslında bakıldığı zaman yani buna fenden sağlığına kadar uzanacak şekilde aslında bütün alanların buna yönelik hazırlanması, şekillenmesi gerekiyor. Onun için zaten başta söylediğim şöyle bir şey var. Bu bir ekonomik sistem. Bu bir ekonomik oluşum. Eğer bu ekonomik oluşumsa buna yönelik bunu şekillendirmek gerekecek. Dolayısıyla eğitim bu noktada en önemli ayak ve bu eğitim döngüsünü bugün itibariyle kurmak gerekiyor. Bugün itibariyle eğer biz şu anda anaokuluna veya ilkokula giden çocuklarımızı eğer biz bu konuda bilgilendirmezsek, bu konuda eğitmeye başlamazsak yarın öbür günü sıkıntı yaşayacağız. Dolayısıyla biz bunu, bu gibi teknolojik yenilikleri ve ihtiyaçları aynı zamanda gelişimleri anında eğitim hayatında da uygulamaya geçirmek gerekiyor. Zaten şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Aslında dünyada şu da var.
Hocam çok fazla sorular geliyor.
Eğitimi bir dakika, bir dakika şunu ama mutlaka söylemem gerekecek.
Çok fazla sorular geliyor. Buyurun hocam, buyurun.
Eğitimin aslında bir statik ayağı vardır, bir de dinamik ayağı vardır. Statik ayakla kastedilen nedir? Öyle bilgiler vardır ki tarihsel olarak değişmez. Bunlar temel bilgiler ve temel konseptlerdir. Zaten bakıldığı zaman bunların dersi, mesela matematik değişmez. Yani bu 100 sene sonra da matematik matematik, cebir cebir, bunu, geometri geometri, bunu değişmeyecek. Niye? Bilimin temelleri değişmez. Dolayısıyla ama ne değişecek? Bizim mesela diyelim ekonomik oluşumlar bu gibi şeylerden dolayı dinamik olarak, dinamik ayak sürekli değişiyor. O zaman şunu yapmak gerekiyor. Burada ilkokul veya ilkokul öncesinde anaokulundan başlamak üzere burada o zaman eğitimin ayaklarını neye göre setlemek gerekiyor? Şuna göre setlemek gerekiyor. Hem statik hem de dinamik ayakları oluşturabilecek ve eğitim müfredatlarını buna göre her yıl üzerinden geçilerek setlemek, düzenlemek gerekiyor. Adnan Hocam şurada bir soru görüyorum. Birisi ısrarla soruyor.
Hocam o soruları alacağız.
Onu bir...
Onlar biriksin ama WhatsApp'ıma da hocam ona yakın soru var.
Ben bir tanesini sorayım size.
Tamam.
Rize'den bir sanayici arkadaş diyor ki, hocamız diyor genelde okullardan bahsediyor hidrojen eğitiminde. Biz sanayicilerin hidrojen eğitimi alması gerekmez mi? Biz ne yapacağız?
Evet, çok güzel. Şimdi burada da şu da gerekiyor. Kesinlikle aslında bir önemli nokta bu. Çok önemli, acil bir nokta. Şimdi sanayi biz eğitim boyutunda özellikle küçük orta sanayi, büyük sanayi ayakları kendine göre kurum içi eğitimleri ayarlayabiliyor, ücretleri ödüyor, yeri geliyor kurslar vesaire derken onları hallediyor. Ama küçük ve orta sanayi bunu halledemiyor. Bunu halletmek için ne yapmak gerekiyor? Aslında benim en önemli gördüğüm ayak şudur. Geçmişte de bunu önermiştim. Mesela KOSGEB bu noktada en önemli ayak olabilir. Niye? Şuna bakması lazım mesela KOSGEB'deki sistemde. Tamam o destekler veriyor, işte belli şeyler. Eğitim boyutunda ne kadar katkı sağlıyor tam bilemiyorum. Ama burada kesinlikle bu konularda mesela hidrojen ekonomisi veya diyelim yeni teknolojiler, bunlara yönelik eğitim programlarını mutlaka ve mutlaka oluşturması gerekiyor. Hatta bu alanda öne çıkmış veya söz sahibi uzmanları bizzat getirerek bunlara yönelik eğitim programlarını, ha bu online mi olacak yoksa sahada mı olacak, nasıl olacaksa, ama bir şekilde bu eğitimin niye? Çünkü siz sanayinizi eğitmezseniz yarın öbür günü sizin diyelim üniversitede mezun iş gücünüz tamam eğitilmiş olabilir ama bunun birlikte çarkın içinde çalışacağı çarkın diğer ayaklarını siz eğitmemiş oluyorsunuz. Birlikte dönebilmesi için senkronize bir şekilde bunu da eğitmek gerekiyor. Dolayısıyla o zaman ne yapmak gerekecek? Bunu da senkronize bir şekilde bütün katmanları, sanayinin, kamunun ve diğer bütün kurumların, buna sivil toplum örgütleri de dahil, bunları eğitmek gerekiyor. Dolayısıyla aslında bir nevi bizim de hedeflediğimiz Hidrojen Teknolojileri Derneği olarak Türkiye'de bu gibi bir eğitim sistematiğini biz de öngörüyoruz. Önümüzdeki günlerde de düzenleyeceğiz.
Hocam İzmir'den bir arkadaşımız şöyle diyor. Diyor ki hocamız diyor yurt dışında birçok yerlere gidip geliyor diyor. Özellikle diyor bu hidrojen sanayicilerin, küçük ölçekli sanayicilerin hidrojen eğitimi konusunda orada ne yapılıyor, nasıl yapılıyor bu işler diyor. Evet, orada nasıl yapılıyor bu işler? Yani örneğin Kore'ye gidiyorsunuz, Kanada'ya gidiyorsunuz, Amerika'ya gidiyorsunuz. Bu işler nasıl yapılıyor orada eğitim konusunda, özellikle sanayicilerin eğitimi konusunda?
Buyurun hocam.
Şimdi bu arada bir de Ayfer Hanım da bağlandı galiba. Şöyle yapalım. Biz biraz daha devam edelim Adnan Hocam. Ayfer Hanım'ı alabiliriz. Yani belki bugünü biraz uzun tutarız. Şöyle yapalım. Ayfer Hanım'ı da belki bir 5 dakika, 5-10 dakika içinde bağlamakta fayda var. Madem hazırmış. Orada da öyle bir sistematik yapalım. Neyse sorunuza gelelim hemen. Acaba yurt dışında bunları nasıl yapıyorlar diye baktığımız zaman kesinlikle şöyle, burada devletin içerisinde belli kurumlar var.
Evet.
Mesela diyelim şöyle, eğer Kanada'dan örnek verecek olursam, Ontario eyaletinde bu Center of Excellence denilen aslında bir nevi kamu, sanayi ve üniversite ayağında katalizör görevini gören bir kurumsal yapı. Bunlar mesela nedir? Araştırma ayağına katkı sağlıyor, eğitim ayağına katkı sağlıyor. Nasıl yapıyor bunu? Burada sanayici ile ihtiyaç duyulan nedir? Deneyimli insan kaynağını veya araştırma imkanlarını sağlayan kurumsal yapıları bir araya getirerek, dolayısıyla burada eğitim ayağını, aynı zamanda da burada nedir? Araştırma önceliklerini ve araştırma ayağı konusunda da katkı yaparak bir nevi şeyleri oluşturma. Nedir? Burada bir kurumsal düzeneğin kurulmasına katkı sağlıyor. Dolayısıyla yurt dışındaki sistematik düzende böyle kurulmuş yapılar olduğu için onlar zaten bir nevi bu eğitimleri sürekli oluşturuyor. İhtiyaca göre de zaten o önceliklerle kurulmuş kurumsal yapılarda gereken düzenlemeyi yapıyor.
Tabii hocam bu arada dünyanın hidrojen gelişiminde ciddi katkılar sağlayan Profesör Nejat Veziroğlu hocamızın da yaptıklarını Ayfer hocamızdan dinleyeceğiz ama ben hemen şu boyuta bir geçmek istiyorum. Belki çok kısa bir sürede bunları bu şekilde sormak şey olmayacak ama gelen sorulardan bir tanesi şu. Diyor ki mesela örneğin diyor yurt dışında diyor, konumuzla belki çok ilgisi yok ama madem eğitimden bahsediyorsunuz, yurt dışında diyor eğitim nasıl diyor, üniversitelerde eğitim nasıl oluyor diyor.
Onu şöyle mi yapsak acaba diye düşünüyorum. Şimdi bir iki dakikada sonuçlandıracağız. Ayfer Hanım devam edecek. Dolayısıyla bence şöyle yapalım Adnan Hocam. Bunu biz haftaya saklayalım. Eğitimin aslında şöyle, eğitim konusunda zaten bir nevi kolay değil. Yani yurt dışında yaklaşık kaç sene oldu? 25 senedir bir eğitim, yani akademik camiada bulunmanın, birçok farklı üniversitede görev yapmış olmanın getirdiği deneyimlerle aslında bir nevi eğitimde veya üniversite sistematiğinde eğitimin boyutları veya önümüzdeki süreçlerde eğitim acaba hangi yönlere evrilecek? Buna yönelik aslında bunu öyle bir 5 dakikaya sığdırmak zor olacak.
O zaman bunları biz, evet, bunları haftaya saklayalım.
Bunu biz şöyle yapalım.
Ben bu soruları da saklıyorum.
Bu şu an
Ona yakın soru var. Onları da saklayayım sizin için haftaya o zaman.
onu biz haftaya yapalım onu.
Tamam.
Dolayısıyla bütün bunları biz oluştururuz. Şöyle de yapalım. Ben o zaman topu bırakıyorum. Şimdilik ben ayrılayım. Siz devam edin.
O zaman Ayfer hocamız devreye girsin. Ondan sonra sizi bırakalım hocam.
Tamam, galiba girdi. Hazır galiba.
Evet.
Peki, hadi sizlere kolay gelsin diyorum şimdi.
Hocam sizi haftaya bekliyorlar. Mesajlar diyor İbrahim hocamızdan haftaya bu soruların cevabını almak istiyoruz.
<laughs> İnşallah orada bazı sorular, ek sorular da vardı.
Haftaya mutlaka sizi bekliyorlar.
Onları da not edelim istersen. Onları da kaçırmayalım.
Evet, onları da aldım hocam. Haftaya mutlaka bekleniyorsunuz.
Çünkü bütün bu eğitim ayaklarını ve neler yapılması gerekir onları da görüşelim. Şimdilik kolay gelsin diyorum.
Evet.
İyi çalışmalar.
Sağ olun hocam. Kolay gelsin. Sağ olun.
Hadi eğlenceli bir sohbet olsun diyorum.
Sağ olun.